Yaklaşmakta olan sınavla alakalı ne düşünüyorsun?
Abi hiçbir şey düşünmüyorum. Çalışmadım zaten okula da gitmedim pek.
Neden?
Neden? Hastaydım bir ara.
Geçmiş olsun.
Öyle sonra bir dahaki seneye kaldı artık.
Rakiplerine ne söylemek istiyorsun?
Fazla çalışmayın. Bana rakip olmayın boşuna.
Yani hayırlısı.
Neler düşünüyorsun?
Vallahi hiçbir şey düşünmüyorum. Sınava girince düşünmeyeceğim. Gireceğim, cevaplayacağım, çıkacağım.
Hazırlandın mı?
Hazırlandım yatarak. Yani hiçbir yani hedefimiz yok.
Niye çalışmıyorsun?
İşte o niye çalışmıyorum? Çok güzel bir soru. Heves yok açıkçası.
Evet yok.
Yani hiçbir zaman hevesim de olmadı.
Ne zaman hevesin gelir?
İşte o kaybettiğimiz zaman o heves gelir ama artık her şey
Ya madem bunların bilincindesin de niye çalışmıyorsun güzel kardeşim?
işte hayat abi.
Aga be.
Hayat.
Şu an ben duygulandım.
Duygulandın abi.
Rakip.
Şimdi hepsinin
Yavaş.
öyle bir şey yok. Yani güzel istedikleri yerlere giderler inşallah. Her şey güzel olur.
İnşallah.
Biz yanmışız, onlar yanmasın. Haklarının da hayırlısı. Başka bir şey yok abi yani.
Allah razı olsun. Şu an bizi çok üzdün ama
Eyvallah abi. Üzdün abi. Akşam <laughs> akşam bilmiyorum yani de abi. Her şey çok farklı olacak bu iki günden sonra.
ne gibi?
Yani bilmiyorum abi şimdi artık
Bir şey biliyor musun ama söyleyemiyor musun gibi.
<coughs> ya yok abi. Yapacak bir şey yok yani. Öyle.
Hakkında hayırlısı olsun.
Hayırlısı.
Teşekkür.
Güzel soru. Ya şöyle ben mezuna kalmayı düşünüyorum bu sene.
Neden?
Hiç ciddiye alamıyorum. Neden? Ya bu sene istediğim açıkçası çalışmayı veremedim yani kendime onda.
Yeni.
Ya çünkü ya şöyle belli bir zaten net yapıyorum. Sen çekiyorsun. <laughs> Ya kısacası böyle ya. Bir deneyeyim diye anladın mı?
Niye ya? Güzel gidiyorsun. Devam et.
Güzel yani.
Gayet güzelsin. Devam. Bir deneyeyim diye. Ve
Erva gel bakayım. Ona da sor.
rakiplerine buradan bir gözdağı ver. Kameraya bakarak.
Rakiplerim çoktan eledi beni. <laughs> Sıkıntı yok.
Sen mi elendin?
Onlar beni eler.
Sınava gireceğim abi yarın.
Neler hissediyorsun?
Abi şimdi gireceğiz 24 saatten az kaldı. Heyecanlıyız sınava gireceğiz. Ben rahatım. Ben yapacağıma inanıyorum. İnşallah rakiplerim de çalışmıştır. Böyle kıran kırana bir mücadele geçsin istiyorum öyle.
Sen iyi hazırlandın.
Ben iyi hazırlandım. Ben rahatım. Ben kendime güveniyorum. İnşallah diğer arkadaşlarım da çalışmıştır. İnşallah Allah hak edene versin diyorum.
Nereye istiyorsun?
Ben tıp istiyorum abi inşallah.
Istiyorsun.
Hedeflerim büyük.
Yani inşallah güzel bir böyle şey olur, yarışma olur. Zorlu geçer, güzel geçer.
Rakiplerine buradan ne söylemek istiyorsun?
Rakiplerime buradan şunu söylemek istiyorum.
Kameraya bakarak.
Ee, kendinizi koruyun. Size yazık olacak. Ben buradayım çünkü.
Herkes iddialı, güzel.
Daha önce girdim zaten tekrar gireceğim.
Neden? Canınız sıkıldıkça giriyorsun.
Yo ondan değil ya burada Rize şartlarında iş biraz şey olduğu için tekrar gireceğim.
Anladım. Nereye istiyorsunuz?
Ben Samsun'da okudum yine orayı istiyorum.
Bu süreçte nasıl hazırlandınız?
Hiç hazırlanmadım şu an. Ne biliyorsam o.
Niye?
Ya anlık bir karar oldu yani öylesine girmek istedim.
Ha öylesine.
Ya denemek istedim. Olursa gideceğim.
Hakkınızda hayırlısı. Peki rakiplerinize buradan neler söylemek istiyorsunuz?
Vallahi herkese kolay gelsin. Hani nasıl olacak ben de bilmiyorum. Ya hani herkes tercih edecek ya seneye bırakan olacak ya da gidebilecek miyiz o da belli değil. Yani herkese başarılar diliyorum.
Neler düşünüyorsun?
Vallahi reis bu benim bu sene üçüncü sene olacak.
Dörde hazırlanacaksın inşallah.
Yok hayır inşallah değil de.
Üçüncü girişin.
Üçüncü girişim.
Tıp istiyorsun yani.
Aynen bu sefer tıp oynayacağız. Görünüşten hep öyle belli olmuyor ama.
Bayağı tıpsın sen ya.
Aynen. Görünüşte öyle belli olmuyor ama hedeflerimiz var yani. İnşallah bu sene yapacağız. ÖSYM.
Vizyonu geniş birisin.
Yani vizyonum gen dardır da kalıplarım da dardır ama istiyorum ya ben hedeflerim büyük.
İstemek başarmanın yarısı sonuçta değil mi?
Aynen yarasıdır doğru diyorsun.
Ne? Bu süreçte neler yaptın?
Ben size anlatayım olayı reis. Bak şimdi. Ben şimdi lisede benim lise hayatım biraz kötü geçti. Ben bu ders çalışmaya başladığımda kimse bana inanmadı. İnan hiç kimse ha. Baha nasıl ders çalışacak? Baha yapamaz. Ben ilk sene 300 bindeydim. Geçen sene 80 bine çektim. Sonra dedim ki gitmiyorum. Bu sene de hazırlanmaya karar verdim. Bu virüs filan olayları oldu. Sonra ise ta- işte tabii ister istemez bir etkilendik bu durumdan. Yani ders çalışamamaya falan başladık.
Yengem arıyor açma ben de.
Ama şimdi hazırım ya. Sınavdan yapacağım.
Rakiplerine buradan neler söylemek istersin? Bir gözlerini korkut buradan.
Valla ben gözlerini korkutmak değil de benden daha iyi çalıştılarsa Allah onlara nasiplerini versin yani. Gönüllerine göre versin.
Vallahi başkan ben hiç çalışmadım o yüzden. Ya biz sağlık meslek olarak zaten şeyimiz o, sıkıntımız bu. Bize normal meslek dersleri veriyorlar. Onun dışında matematik, fizik, kimyadan bizi mahrum bırakıyorlar. Sonra Anadolu liselerinin girdiği sınava bizi de sokuyorlar yani. Hiçbir ek puan da vermiyorlar. Hani sıkıntı bu başkan. Ben yani onlar gibi olmam için benim ek bir dershaneye gitmem lazım. Bu sene de gitmedim biraz dedim şey olsun. Yani hem staj hem dershane hem okul bizi yorar. Bu sene gitmeyi düşünüyorum inşallah bakalım ne olacak.
Hakkında hayırlısı olsun.
Amin.
Bilmiyorum.
Niye çalışmıyor musun?
Ya çalıştım ama çalıştım ama şimdi hani nasıl geçecek, nasıl olacak koronadan dolayı biraz mahvolduk.
Bilmediğin şey ne?
Bakalım hayırlısı.
Ne yaptın bu süreçte?
Ya Yeterince çalışamadım. Hani kendim
Herkes de koronaya suç atıyor. <laughs> Bence bu sizde yani sorun.
bilmiyorum artık. Onlarınki de iyi geçer yani. <laughs> Bir rakip halinde değiliz herhalde.
Rakip değil misiniz? Bence herkes rakip ya.
Tabii ki de hayır. İnşallah herkes istediği yere, istediği şekilde gider.
Kısa bir hatırlatma. RİZE'den yeni videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atabilirsiniz. Şimdi devam edelim.
İnşallah ama çalışmadan zor bu işler.
İnşallah. Hayırlısı.
Hayırlı.
Ben yarın giriyorum sınava.
Sınava mı giriyorsun?
Evet.
Neler düşünüyorsun?
Hiçbir şey düşünmüyorum.
Niye?
E, 100 lira verdiğim için giriyorum sadece.
100 lira verdin.
Aynen.
Bir beklentin yok mu?
Yok. Beklentim dağlara karşı. Ben hep doğacıyım böyle. Dağda yükseklerde böyle beklentim var. Ev yapacağım. Hayatımı orada geçireceğim.
Sınavla alakalı herhangi bir beklentin var mı?
Sınavla alakalı hemen sürenin geçmesini istiyorum. Sırada çok oturamam yani. İnşallah bir şey çıkar yani.
Ne çıkacak bu? Sen kendinden beklentin yok.
İki yıllık
Nasıl bir şey çıkacak?
iki yıllık bir şey çıkabilir yani.
İki yıllık.
Allah'ın takdiri.
Allah'ın takdiri.
Evet.
Kendi kendine çıkacak değil mi?
Ne, ne yapayım?
Ne düşünüyorum? Bu virüs olayı çok kötü oldu.
Virüs sormuyorum. Sınav var.
Ha, sınav abi geçmiş olsun. <laughs> Bize. <laughs> ÖSYM içimizden geçti.
Niye çalışmıyor musun ya?
Çalışıyoruz.
Ee,
Yapabildiğimiz konuları kaldırdılar.
neymiş onlar?
He?
Hangi konular?
Türev mürev kalktı da abi içimizden geçecekler şimdi.
Sen türevi yapabiliyordun.
He yapabiliyorduk. Şimdi <laughs> bitti. Vallahi çok çalıştıysalar emeklerini alsınlar.
Ya. He.
Çalışmayan da benden fazla almasın yani. O koyar adamı.
Vallahi ya ikinci sene benim de. Ha çalıştım, çalışmadım değil.
Burada ilk senesi olan var mı ya?
Yok.
Ee, güzel.
Vallahi Çalıştım. Hayırlısı hakkımda neyse. Ya sonu ucunda ölüm yok.
Nasıl çalıştın peki?
Ya nasıl çalıştım değil. Sabahtan sabah gittim dershaneye. Dershaneden 12'de çıktım kütüphaneye gittim. Kütüphaneden çıktım eve gittim. Ha evde çok bir şey de olmasa bile yine çalıştım. Ha korona döneminde herkes şey etti. Biz de tabii ki tökezledik. Ha, hayırlısı bakalım.
E, yaklaşmakta olan sınavlarla alakalı e, bizimle oynadıklarını düşünüyorum öncelikle. Bir sınavı ileriye çektiler, bir geri çektiler. E, öğrencilerin kafasıyla oynadılar. He, yani bu devirde yani şu olayda dezavantajı avantaja çeviren kazanacak cidden. E,
Sen çevirebilecek misin bu dezavantajı?
ya biz de ona uğraştık işte. Olabildiğince pandemi sürecinde çalıştık ettik. Yani olduğu kadar olmadığı kadar abi ne diyelim yani.
Neler olacak sınavda sence?
Sınavda neler olacak? Ee, AYT'de ikinci sınavda konular çıkartıldı biliyorsunuz. Yani o çıkartılan konular yerine işte e, orada olan konular daha zorlayıcı, daha derinine inilmiş olacak. Ya öncesinde tamam zor konular vardı, limit türev integral vardı zor olan. Ama onlardan yüzeysel soru geliyordu. Şimdi derinine inilecek konuların. E bu da öğrencileri tabii zorlayacak. Yani Allah'a emanet gireceğiz sınava abi yani.
Buradan rakiplerine bir gözdağı ver.
Ya buradan rakiplerime bir göz daha vereyim mi? Vereyim. Nasıl vereyim? Ayağınızı denk alın da ne diyeyim yani.
Güveniyorsun kendine.
Yani bir güvenim var evet.
Hayırlısı olsun hakkında.
Benim de Bağ'la aynı. Üçüncü senem. Yani virüs falan biraz bahanelerimiz var tabii ama hayırlısı ya. Her şey için hayırlısı.
Sen bu süreçte neler yaptın?
Çalıştık yani. Ders, ben daha çok dershane çalışıyorum. Evde çalışan bir tip değilim zaten. Arkadaş çalışıyor diye çalışıyordum. Virüs olayı da biraz kötü oldu ama olduğu kadar artık yani. Bundan sonra eyvah demenin bir anlamı yok.
Hayır. Sınavla alakalı ne düşünüyorsun?
Bence bu zamanda yapmamaları gerekiyordu.
Niye?
Sağlığımız her şeyden önemli çünkü.
Sağlığının bozulacağını mı düşünüyorsun?
Evet.
Neden?
Koronavirüsü var. Yani bence bu- ilerleyen zamanlarda yapabilirdiler.
Sen galiba ders çalışmadın, onu şey yapmak için mi?
Biraz da öyle.
<laughs> Niye çalışmıyorsun?
Ne bileyim abi ya.
Peki e, çalışmadığın rakiplerine buradan ne söyle?
Hepsine başarılar diliyorum.
Yaklaşmakta olan sınavla alakalı ne düşünüyorsun?
Ee, kolay bir sınav olacağını söylediler ama bence o kadar değil. Biraz korkuyorum evet.
Niye korkuyorsun?
Korku var. Sınavdan dolayı da abi. Hayatı verilecek bir sınav.
Ben abi kafam rahat. İlk 500 hedefliyorum.
İlk 500.
Bayağı çalıştım bu sene. Hani denemelerim de çok güzel. Benim problemim yok. Ama şu arkadaş çok dertli bu konuda. Ondan konuşmalısınız bence.
Neden? Peki rakiplerine buradan ne söylemek istiyorsun?
Çok da istiyordu. Yani çok düşünmüyorum rakiplerim hakkında. Ben yerim yurdum belli.
Ee, ilk 50 bine girerim. Ee, günde 600-700 soru çözdüm. Kendime güveniyorum ama rakiplerim de boş durmadı galiba. Karantinada ben yattım. Arkadaşlar boş durmamış. Ama olsun e, onlar da bana yetişsin. Onlara da bir şans oldu. Rakiplerime zaten bardak dolmuş damlayana yazık olmaz.
Vay.
Sınava çalıştık.
Güzel.
Bugün çalışsam ama yine. Öyle böyle.
Son dakikaya kadar çalışacaksın.
He. İstanbul Boğaziçi'ni kazanmaya düşünüyorum.
Güzel. Bölüm.
Bölüm. Bölüm ne çıkarsa da. He.
Harika.
Kitaba atıyorum. Bakarım ha sorulara. Arkadan cevaplarını bakarım, işaretliyorum, okuyorum. Bitti.
Ya fazla bir şey düşünmüyorum çünkü çalışmadım. Ben hani daha iyi bir şey kazanmak için seneye seneye kazanmak istiyorum.
He, bu seneyi pas geçecek.
Yani öyle bu senemi harap edeceğim.
Harap edeceksin.
Öyle seneye kazanırsak artık.
İnşallah.
Yani benden ümidi kesinler zaten <laughs> kazanamayacağım büyük ihtimalle seneye de. Benden ümidi kesinler. Hepsine başarılar diliyorum.